Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Instagram'da bu hesabın çekilişi var. Instagram'ı açıklamaya bırakırım. Böyle güzel bir hesap. Sadece 4 karakter eksik. Bunların ismi var. Mr. P hatta sabah çıkartmıştım. Yani onda şey yaparsınız. Ben şimdi bir tane hesabıma geçeyim. Bakın bakın bir sürü hesabım var. Gmail'leri gözükmüyor inşallah da. Gözükse de zaten onlar Gmail değil ki isim. <laughs> Evet, Doruk Pro hesabımda oynayacağım bugün. Çok heyecanlandım. Gecenin 10-12'leri video çekiyorum. 11-12'leri 12'leri. Uf kardeşim sen kaç kupa düştün? 27 karakteri olsun. Arkadaşlar her geldiğimizde 26 karakteri var bu adam. Arkadaşıma şey çıkmış, lan mı çıkmış? Bir de Max de çıkmış. Tamam hadi biz. Oh, çift hesaplaşma. <laughs> Yoruma çift hesaplaşma yazın. Talim nerede? Ha, buldum. Evet. Hop bir atlamadım ki. Çekiyorum. TikTok hesabımı da bırakacağım ki. Öldüm ki. Çok delice oynuyorum ki. Hemen ölüyorum ki. Çemi kemi. Aa, var kaçan. Zahmet altı. 8, dayanabilirsin. Dayan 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 dayan. Selamun aleyküm. Arkadaşlar ben aslında müzik kanalı yapacaktım bu kanalı. Ve müziklerin sesi iyi çıkmıyor. Of. Mike de aynı Mike. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Colt GG. Şunu şuraya atayım. Gel artık, gel artık, gel artık. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, hiçbir şey vermeden, banka borcunu ödemeden, şikayet etmeden. Şey diyeceğim, biz nasıl birinci olduk? Çok salak oynamadım mı? Nasıl birinci olduk? Yani ben bu birinciliği kabul etmek istemiyorum ama o kadar verdiler yani. Colt oynayalım bir de.
Abarttım mı ya? De şarkı çok uzun söyledim. Telif yiyeceğiz kesin. Bak ya. Kaç dakika olmuş? Kaç dakika olmuş? Ben gene kaç dakika derdindeyim. Ölüyorum. Oo, ölmedim hala, ölmedim hala. Bakın işte oyuncu dediğiniz böyledir. Diyormuşum ve birinci oluyormuş. İkinciliğe kalmam lazım. Altı kupa almam lazım. Anam mikrofon gitti. Rambo. Tam 4 takım kaldı. Ayı ayı Allah. Belanı versin yani. Öleceksin. Dur oğlum dur. Oğlum dur oğlum dur. Dur oğlum dur. 1, 2, 3. 3, 2, 1, go. Eskiden Leon da böyle Colt mermisi gibi şey fırlatıyordu. Yıldız değil. <clears throat> Tek yıldız kendisi zaten. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? <laughs> 7000 mega kutusundan inşallah bir şey gelir. 7000'e o kadar kasacağım. Aa, kar mı var burada? Birinci mi olduk? Ben bu birinciliği saymıyorum. <laughs> Ben bu birinciliği 9 kupayı <laughs> kalır. Arkadaşıma veriyorum. Çünkü çok güzel oynadım. 6500 kupa. 7000'e de 500 kupa kaldı. Neye versem, neye versem? Tabii ki de bu. Çünkü bunu maxlayacağım. Kaç oldu kaç? Anam. 297. Duru. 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 Dur en çok kupa yapalım şunu. Bunu 7 seviye yapayım mı? Yorumlara yazarsınız. Colt'la bir maç daha atalım hadi. Run. Go. Tonight with the sunway. Arkadaşlar ya, ben müzik kanalı istiyorum. YouTube bana sessiz bir kanal veriyor. Kardeşim ben seni öldürecektim. Team. Tamam. Sen bir level mısın? Ben seni yiyeyim ben. <laughs> Ölüyorum. Ölüyorum kanka, ölüyorum. Onunla nasıl uçtu diyordum ben de. Sıradakinin sarısı var. Kulağım sarhoş oldu yemin ediyorum. Bir dahakine biraz daha sesi kısacağım. Oğlum. Kafana sıkacağım. Randı dı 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 dı. Tamam, öldüm ben. Ultiyi boş harcamanın gereği yok. Bir çok kötü oynuyorsun. Bir çok kötü bir karaktersin. Sen görürsün. Evet, devam K. Brrr. Of of of, sinek git. Aha. Yes. Let's go baby. Oha ya, bir bak. Sen kötü dedin, katliam çıkardı. Ve videolara devam ki. Bir de eski mouse'umu çekilişte vereceğim. Çok güzel bir mouse. O kadar güzel ki böyle anlatamam tadını ya onu. Aha. Sen bizi fakeleyemezsin, geberirsin. Evet. Devam ki. Tırr, ben öldürecektim. Hadi be anam. Oo, kolumu çok kötü vurdum. Sıradakinin sarısı var. Bu videonun burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere ve
Bye bye.